Bu e, Avrupa Parlamentosu'nda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört ilerleme raporu geçti. Onu kabul ettiler. Daha bir sene öncenin e, mevzuları bunlar hatta. E, ve e, dün kabul edildi. Türkiye'nin A B süreci dondurulmuştu zaten. Bu devam etsin denildi ve ağır eleştiriler var. Şimdi Avrupa Parlamentosu bu kararı alıyor. Avrupa Birliği'nin e, bu konudaki tutumları belli. Avrupa organlarının, A H İM'in aldığı kararlar belli. Niye Türkiye sözleri geçmiyor?
Parlamentosu'nu bırakın, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını uygulamıyor Türkiye. Yani doğrudan e, aslında kendi yasalarına göre Avrupa
Size de şundan dolayı soruyorum. Şimdi Avrupa'da bu konuları takip ettiğiniz için, yani özellikle hususen Avrupa siyasetini de iyi bildiğiniz için bu konuyu özellikle size sordum.
Estağfurullah. Ya şimdi şöyle e, Fuat Bey, Avrupa e, İnsan Hakları Mahkemesi netice itibariyle e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne e, imza atmış olan ülkelerle alakalı ulusal mekanizmalarda herhangi bir sıkıntı olduğunda, herhangi bir boşluk olduğunda insanların, bireylerin, vatandaşların gidip başvurduğu en yüksek mahkeme. Ve o en yüksek mahkemeden Yalçınkaya kararı gibi çok sert, çok net bir karar çıktı. Ve e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dedi ki ya sizdeki mesele sistematik değil, sistemik, yani tamamen sistem çökmüş diye, yani yargıda var. Yani daha ağır nasıl bir karar çıkabilirdi bilmiyorum ben Yalçınkaya kararına bakıldığında. Diyor ki tamamen iflas etmiş sistem, tamamen keyfi bir şekilde yapıyorsunuz. Siz e, kanunsuz suç icat etmişsiniz ve bu şekilde yapıyorsunuz ve bizim önümüzde yüz binlerce böyle dosya var. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde ivedilikle aslında harekete geçin diyor. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni dahi saymayan Avrupa Parlamentosu netice itibariyle siyasi bir süreç. Evet, Türkiye zamanında belki de samimi bir şekilde, şu andaki iktidar ne kadar samimi ne kadar samimi değil bilmiyoruz çünkü ben inanmıyorum şu anda Avrupa Birliği'ne e, üye olma gibi bir gündeminin olduğunu. E, şu andaki mevcut iktidarın. E, netice itibariyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne uyma, uymayan, onu göz ardı eden ve kendi yasalarında aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bir karar çıktığında bunu uygulaması gerektiği olan e, bir ülke olarak zaten o kararı, o çok net, çok somut karar zaten göz ardı ediyor. Şimdi dolayısıyla Avrupa Parlamentosu'nun herhangi bir kınamasını vesaire göz ardı etmesi çok da e, şaşırtıcı değil açıkçası.
Evet.
Çünkü neden? E, Türkiye'nin zaten Avrupa Birliği'ne, yani şu andaki mevcut iktidarın Avrupa Birliği'ne girme gibi bir derdi yok. Ya da uluslararası arenada e, saygın olma gibi bir derdi yok. Ya da işte biz gerçekten uluslararası arenada ya biz e, gerçekten insan haklarını önemseyen, demokrasiyi önemseyen bir grubuz diye bir imaj oluşturma, bir algı oluşturma gibi bir derdi yok. Bakın samimi olmasına gerek yok zaten.
Görüntü vermeye bile gerek yok diyor.
Görüntü, görüntü verme gibi bir derdi yok. Çünkü şu anda işte Bedrettin Bey ifade etti. E, yani şu andaki temel dert mevcut gücü elde tutmak ve o güçten